Abi.
Tamam.
Şimdi usta geldi, sadece burada elektrik tesisatını yaptı. Buralarda hatta benim eski musluklarımdan sökmüşler buradan. Musluklarımı da almışlar. Burayı kırdı. Yani burası komple kırılıp yeniden kalebodur yapılacaktı. Şimdi buraların tadilat görmesi lazımdı. Elektrik tesisatının yenilenmesi lazımdı. Ama elektrik tesisatı falan yenilenmeden, yani bizim eski tesisatımızın üzerine birer hiç bir şey yapmadan aynı eski tesisatımız duruyor. Birer kablo çektirdi burayı. Bir elektrikçi gönderdi.
Şöyle.
Bu yazıları falan hepsini ben kendim yaptım. Bir tane usta çağırarak. Yani burada yapılması gereken işleri, bu yazıları kendim yazdım. Lavabonun musluğunu da almışlar. Eski mutfağın musluğunu da almışlar. Buralarda hiçbir işlem yapılmadı. Görüyorsunuz. Mutfak bu tarafa alındıydı. Tesisatını çekti bu tarafa kadar. Tavanlar falan hep kapanacaktı. Zaten çatının komple malzemesi bana ait. Sadece ona kiremidi ve tuğlası, bir de ustalığı ona aitti. Biz 3 Res Grup'la Şenol Yılman adında bir bu şirketin sahibi olan Şenol Yılman'la bir anlaşma yaptık. 15.10.2021 tarihinde. 15.01.2022 tarihinde bu daireyi bize komple anahtar çekmece teslim edecekti. Ama sadece çatıyı yaptı. Ondan sonra herhangi bir işlem, siz de kendiniz de az önce gördüğünüz gibi sadece bir su tesisatı boruları döşendi. Başka bir işlem yapılmadı. Bu dairede komple anahtar çekmece olacaktı. Kapıları, pencereleri, mutfak dolapları, laminanti, her şey içinde olacaktı. Tuvaletler, banyolar hepsi yenilenecekti. Ama sadece Çatıyla kaldık. Dur, çatı da tam bitmedi. Yani kapanması gereken yerler var. Kapanmadı. Yani hiçbir işlem yapmadı. Yani siz de görüyorsunuz zaten. Çatının da zaten malzemelerini ben aldım. Kerestesi bana ait. Üstüne çekilen şingılı bana ait. Sadece ona ustalık ve kiremit tuğla ona aitti. Başka da bir işlem yapmadı yani. Anlaşmamız 270 bin liraydı. 180 bin lira ödeme yaptık. Ama bu işi teslim etmediği için geri kalanını ödemedik. 270 bin liranın 50-53 yaprak çek kestik. 30 bin lirasını da kredi kartıyla ödeme yaptık. Hepsi elimde resmi evraklarım vardır. Dün itibariyle Cumhuriyet Savcılığına başvuru yaptım. Şikayette bulundum. Dolandırıldım dedim. Şikayette bulundum.
Kendisiyle iletişime geçtiniz mi?
Ya kendisiyle iletişime geçiyoruz ama her zaman yapacağım, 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 yapacağım. Sadece bu dediği bu. Ama herhangi bir işlem olmuyor. Yani bizim o tarihte anlaşma yaptığımız tarihte fiyatlar 10 liraya aldığım, örnek vereyim, bir çimento şu anda 40 lira. Yani şu daireyi şu anda yaptırmaya kalksam 1 trilyon üzerinde fiyat biçtiler bize. Yeni bir müteahhit çağırdık anlaşmak için. 1 trilyon fiyat çektiler bize. Ama biz o zaman 270 bin liraya anlaşmıştık. Şu anki ekonomik krizlerden dolayı çok mağdur olduk. Tavanlara bir şeyler yaptı işte. Onlar da komple yeniden sökülüp yeniden yapılacak. Yani ona da ayrı bir ücret ödeyeceğiz. Tekrar yani sıfırdan yapılmış gibi tekrar usta ücret istiyor zaten. Araştırdım ama araştırdım işten geçmiş oldu. Yani biz daha sonra öğrendikten sonra maliyeye çıktık. Maliyede yani bu işte sözleşme yapacağız dedik ama adam yani Zonguldak'ta da aynı bu şekilde işlemler yapıyormuş. Zonguldak'ta, Ereğli'de. Yani milletten sözleşmeyi imzalıyormuş. Belli bir miktar parayı aldıktan sonra işi bırakıyormuş diye duyduk. Tabii ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyoruz ama biz bu şekilde duyduk.